<clears throat> Efendim, gönül ne kahve ister ne kahvehane. E gönül sohbet ister, kahve bahane. <laughs> Demek sen bilmiyordun benim fal baktığımı. Aşk olsun. Aa, tövbe. Allah var yukarıda. Annem, prof, cinli saniye diye nam salmış. Çok iyi bakardı kendileri.
Sen de ondan mı öğrendin?
Tabii. Ee, annemin bütün altın günlerine aktif üye olarak katılırdım. Protokolden. Hadi hadi çabuk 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 içiyorsun. Falın iyi çıkıyor.
Öyle mi olurmuş, hiç duymadım.
Tabii ya. Hatta fondip yapılabiliyorsa en makbulü. Ya, öyle diyorlar ama bence niyet önemli. Şşt, başkası bilmez bu incelikleri kız.
Ay yandım.
Neyse ben alayım onu. Şimdi neyse halin çıksın falin. Dilek dile.
Bana aşk olsun, bana aşk olsun.
Çabuk soğuyor.
Aa ne yaptın? Telvesi kurumadı daha.
Hey! Veledi zilli, veledi sübyan. Cinli saniyenin olduğundan daha mı bileceksin? Her şeyin bir haddi hududu, bir, bir şekli şemali var ya. Hay Allah.
E ne gördün söylesene. Kötü bir şey mi?
Şimdi efendim böyle bir mahlukat var. Hayvan aleminden. Deve gibi. Zürafa da olabilir. Bakın şurada boynu var. Böyle böyle çıkıyor. Belki de zürafa değil. Gerçi başka bir şeye yormak üzereyim ama <laughs> yeri değil. Hay Allah, pek falda çıkmaz ama sanki fallik bir figür. Şimdi ben bunu söylerim. Böyle aramızda kızmaca, darılmaca, üzülmece yok. Ben görüyorum. Sen benim kardeşimsin. Fallik bir figür. Ama bereketi temsil ediyor.
Heh.
Biz en iyisi bildiklerimizden başlayalım efendim. Şimdi ne diyorduk? Efendim haneye ay doğuyor. Ne bileyim üç beş vakte kadar bir miktar para akıyor. İşte uzaktan haber var. Bir de işte şey hani için kararmış. Bunları bir kenara atıyoruz. Heh, işte fal açıldı. Biri var. Bir adam. Çok affedersin. Böyle mabadını sana dönmüş. Böyle bıyık altından gülüyor. Buyur bak. Çakmak çakmak. Yani burada mabat hani sırt çevirmeye ben görüyorum öyle. Ama şu fallik figürden anladığımız gibi kalbi sende. Kabarmış içi böyle. İçi içine sığmıyor.
Ya e kavuşuyor muyuz peki?
Tabii canım tabii. Hem de nasıl acayip kavuşuyorsunuz. Bak kız. Bak vallahi billahi yalan söylemiyorum. Bak ellerinle bir şey yediriyorsun çocuğa. Aa.
Ya ne yediriyorum?
E, kek.
Ee, üzümlü kek yediriyorsun. Hatta birileri de var. Bak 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 bak. Çok getirmişsin. Orada birileri de var. Biri çok yiyor. Bak şişman olan bak bak bak. Oğlan keki yiyince süt liman. yüz seksen derece dönüyor. Sana dönüyor. Kalbine giden yol midesinden geçiyor. Gerçi burada mide çıkmamış ama
Ay nasıl yakışıklı mı?
Allah için yakışıklı. Ee, kasları da çıkmış. Bak telve kabarmış. Kasa delalettir. Hay Allah. Kim bu acaba? Aa, üniforma giymiş. Bak polis mi desem, jandarma mı, zabıta mı? Ne desem daha artık. Bak şapka giymiş selam veriyor.
Ferit bu. Biliyordum. Onun da benden hoşlandığını eminim.
Tepeme çıksaydın bari. Hadi yavrum hemen çabuk gidiyorsun, yıkıyorsun.
Hemen fincanı yıkayıp anneme kek yaptıracağım.
Üzümü bol olsun.
Tamam.
<laughs> Oğlum Ferit, yandın oğlum, yandın.
Gel.
Şişt, oğlum, dikkat et uyanmasın.
Oho, Müjdeyle yaylada koşuyorlardır şimdi bunlar. Ne uyanması oğlum ya.
Ulan adamdaki rahatlığa bak. Nizamiye'de uyuyor yani.
Hadi abi dök sen. Dur yavaş yavaş. Oğlum bunların hepsi farklı renkte.
E ne yapayım? Berberde bunlar vardı.
Ne yapıyorsunuz uşaklar?
Hiç. Hiç ziyaretime gelmiyorsunuz falan diyordun ya.
Ya geldik işte.
He. Buyurun buyurun. Hoş geldiniz.
Aa Cemal. Bunlar ne böyle?
Hii. Aa. Ciddi ciddi dökülüyor adamın saçları ya.
Ulan ne oluyor uşaklar? Kafama saç kalmamış namussuzum.
Yok o kadar değil ama. Aa.
Ama ne? Ge- gerçeği söyleyin bana.
Ya ama baksana. Ya bunlar bayağı dökülmüş be Cemal. Hay Allah.
Hay Allah. Bunlar bazıları kıvırcıktır. Bunlar da siyah.
Allah. Ne cahil adamsın sen ya. Dökülen saçlar kıvırcıklaşıp kararıyor bilmiyor musun?
Bilmiyorum. Niye ki?
Lan oğlum ölüyorlar ya. Onlar da can. Öyle değil mi Ferit?
Tabii. Ölüyorlar. Canları çekilince kararıyor oğlum bunlar. Yazık günah.
Peki ya kırmızılar?
Ya onlar da dökülünce bak utancından böyle kızarmış.
Uy canlarım benim. Allah rahmet eylesin. <laughs> Ben ne diyeceğim şimdi uşaklar?
Aslında bir çaresi var ama.
Söyleyin hemen yapacağım.
Bu poz nasıl?
Bozma bozma. Çekiyorum.
Teşekkürler. Bir tane daha.
Şahane oldu.
Son bir tane.
<laughs> Fıstık fıstık. Aman bozma.
Nasıl modellik yaptım ama? Güzel çıktı mı?
Güzel çıkardı da. Eğer içinde film olsaydı.
Yok muydu? E boşuna mı şaberdik orada o kadar yani?
Yo, ben bayağı eğlendim.
Arkadaşlığımızın devam etmesine çok seviniyorum.
Ben arkadaşlığımızı bozacak bir şey olduğunu bile hatırlamıyorum.
Neyi hatırlamıyorsun?
Bilmem, onu da unuttum valla.
Mehmet. Ferit nerede? Bulamıyorum.
Bilmiyorum.
Of, bunu taşımaktan kollarım koptu vallahi. Bulmam lazım. Fato'ya sorar mısın Mehmet? Biz küsüz de.
Hala akıllanmamış bu. Mehmet söyle, ben Ferit'i görmedim. <laughs>
Atışmak gibi olmasın ama nereye gider bu?
Muzaffer Albay falan mı çağırıyor? Konu ne?
Ferit ve benimle ilgili konu.
Sen uslanma bakalım. Hala üzerine gidiyorsun. Ne yapacaksın Ferit'i?
Bu defa başka. Üstüne gitmemeye karar vermiştim ama falda bile Ferit çıktı. Yapmak zorundayım.
Ne falı Suzi ya? Ne yapıyorsun?
Ben Ferit'e ellerimle kek yapıyorum. Ferit o anda bana aşık oluyor. Falda aynen böyle çıktı.
Kim dedi?
Vedat çok iyi bakıyor gerçekten. Siz de baktırın.
<laughs> Suzi ya. Terliksi Vedat'ın söylediklerine ne inanıyorsun ya? Ben adamın adının Vedat olduğundan <laughs> bile şüpheliyim.
Of yeter. Bir kişi de iyi bir şey söylesin.
Ya.
Ya bu Vedat sonunda benden dayak yiyecek valla.